Herkese selamlar. Kurgusal Oyuncu kanalına ve Westland Survival'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Westland Survival'da kaldığımız yerden devam. Şimdi geçen bölüm laboratuvar inşa ettik. Ondan sonra Rick'le konuşmuştuk. Rick e, yaralanmış ve bizden istedikleri şeyler şunlar. Yani bir, bir tane güçlü merhem, bir tane pepper ve altı patlar yapıp Rick'e vermemiz isteniyor. Ana görevimiz bu. Yan görevimiz e, evcil hayvan için bir ev inşa etme var. Dağ karakoluna gitme var ki biz daha oraları açamadık bile. Yani bildiğim kadarıyla açamadık. Biz başka bir yer açtık. Başka bir yerdeyiz. Şimdi bir etkinlik var. Paskalya Panayırı adında. Sanırım bunları yapabiliyoruz. Bunlara yumurta alıyoruz. Ee, aldıklarımızla, yani daha doğrusu o görevleri yerine yaparak bunları elde edebiliyoruz. Anladığım kadarıyla. Kaç günlüğüne? on üç on dört günü falan var. Yani bu durumda benim daha sık bu oyuna girmem lazım. Bu etkinliği yapabilmek için. Panayır tatlısı var. Şanslı çip var. Bunlar var. Gördüğünüz üzere. Bunları yapmak için de şapkacı Fred'le öncelikle bir konuşmam gerekiyormuş. Ama ondan öncesinde ben reklamları izleyerek bunları elde ettim. Şimdi bunları açacağız. Ve artık şansımıza nereye gelirse. Hadi bakalım. İki kollu çekiç. Kademe atladı mı? Yok. Yani iki kollu çekiç şu an ilk defa alıyoruz. Yani bunu açtık gibi bir şey. Açalım bakalım. Ha bak. Bronz çekiç. Bronz çekiç seviye atladı artık. Artık on dört daha hasar veriyor. Bu da güzel. Plan seviyesi üç diyor. Bir tane daha açalım bakalım ne çıkacak şansımıza. Ahşap mızrak e, çok az kullandığım bir şey. Hatta kullanmadığım bir şey. Ama olsun. Elimizin altında bulunur. Şimdi benim üretimi koyduğum şeyler vardı. Onları ben bir alayım. Senin bir dakikan daha var. Güzel. O sırada şöyle kendime yedek silah yapmıştım. Ne olur ne olmaz lazım olur diye. Onu bir aldık. Kıyafetimizi aldık. elli saniyelik şeyimiz, bekleme süremiz var. Bu süre zarfında dur bakayım. Kumaş topu falan. Bundan sonra şey deriz. Bu süre zarfından önce şapkacı Fred'le bir konuşalım. Mevzu neymiş? Paskalya Panayırına ulaş. Jill'den ödül al. Tüccar şapkacı Fred yolunu kaybetmiş ve Panayır'a giden yolu göstermek istiyor. Patronu Buffalo Jill yardımı karşısında sana ödül verecek. Paskalya Panayırı etkinliğine yer açmak için görevi tamamla. Kabul edelim bakalım şapkacı Fred abim. Evet, yolu biliyorsam eyvallah ama yolu bildiğimi pek sanmıyorum ben ya. Dur şuna şapkamı da alayım da ben. Senin bana aslında beleş şapka vermen gerekiyor. Ama vermiyorsun. Neyse. Bizim şapkamız var çok şükür.
Aa, benim canım full değil. Neyse boşver. Herhalde panayla başıma bir iş gelmez. Paskalya panayı on üç gün boyunca çiftliğimin dibinde. Düşmanlar belli değil. Ama ganimet bayağı bol. Taş, ağaç, lif, metal yok. İlginç. Bu arada videoyu beğendi, beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, varsa aklınıza yorum bırakmayı unutmayın. Kırmızılı kadınla konuş. Liderimiz Buffalo Jill seni ödüllenir. Kırmızı lan Jill kadın ismi mi? Ovaların bundan ardından sonra konuşuruz. İyi var. Dükkan mükkan buldum. Bak aa, posta kutusu. Aa, bu benim posta kutum. Bana tatlısı ver. Yerim. Yani ben bunu yiyebiliyorum değil mi? Enerji veriyormuş. Ne diyorsun? Ana. İlginç, enerji veriyor. Oğlum ben Buffalo Jill şey bekliyorum ya. Kadın erkek bekliyordum. elli tane daha aldık. Şimdiki neyi? Paskalya yumurtalarını sepete koy. Takip edelim bakalım. Paskalya falan hoş geldin. Buffalo Jill'in gezici gösterisine göz at. Bolca eğlence. Yumurtasız Paskalya olur mu hiç? Bu yıl hanımlar ve beyler bir rekor kırıyoruz. Westland'daki en büyük Paskalya sepeti rekoru. Acele edin ve siz de katılın. Hemen deneyin. Yumurtaları alın, sepet içine koyun ve ilk ödülünüzü kazanın. Hemen yapıyorum ablacığım. Hangi sepet o? Aa, sepeti var. Aa, buymuş. elli tane yumurtam var. elli tane ekle mesela. Sadece benim seviye mi? Ha, al, al. Güzel. Ha, seviye iki olmak için bir elli tane daha eklemem lazım. Ekle diyorum. Param yok. Ben fakirim. Ben fas fakir fuk fukarayım. Hmm. Şimdi bunlar görevler mi hocam? Şuraya git Paskalya Panayırı Hanna Buni ile konuş. Paskalya Panayırı. Her gün Paskalya yumurtası almak için bir tavşan çayı, çayırı inşa edin. Bana verdim o tavşan çayırından. Ya da onu bir yere inşa edebiliyor muyum ben? Dur. Hanna Buni diyor. Dur. Ben çadır ne inşa edebilirim hacı? Bana onun sepeti mi verdi ya? O ödülü bana sepette mi verdi? Şanslı çift bana tatlısı. Tamam, bunlar burada, eyvallah. Reis sen ne veriyorsun?
yirmi beş mi? Çok diyorum ya hacım be ya. Çok diyorsun sen. Şimdi dur bakayım. Tavşan şahin ne inşa edebiliyorum ki? Tamam inşa edelim mi? Nereye? Bak bunlar yeni. Az önce açtıklarımızdan. Çok iyi abi bu ya. Ben bunu yapabilir miyim lan? Lan ben bunu yapabilirim ha. Vallahi bak. Oğlum bu nasıl çekici? Nasıl daha fazla şey ister ya? Bir de hasar daha az ha. İki kolu çekicinin hem hasar daha fazla hem her şeyle eşit ve daha az malzeme istiyor. Ha dur lan bazı da fazlaymış ama. Hmm, o kadar fark yok ya. Yapılabilir. Mümkün. Şimdi görevimiz neymiş? Ha bunu almak için dur. Tamam tamam. Bunu almak için bunu yapmalıyım. Aldım bile. Oo çok iyi lan. Şimdiki görevimiz ne? Daha fazla paskalya yumurtası mı istiyorsun? Yumurta avına katıl. Handan bu neden ister? Dur ben önce şu çayı kullanmak istiyorum. Ne koyabiliyorum bunu? Eve mi kurmalıyım? Ha, bunu eve koyabiliyoruz belli ki. Dur bir panaya git. Ekle bakayım on tane. Handan Boni şuydu. Handan Boni. Sonraki yumurta avı turu başlamak üzere. Elini çabuk tut. Abi buraya kadınlar mı işletiyor komple? Bir tane erkeğe getirdik. Herkes kadınlarla kar olan. Neyse dur bakalım. Yapmam gereken tek şey süre dolmadan gerekli sayıda yumurta toplamak. Silah yok canım. Atış tahminini daha sonra yapacağız. Kaldır silahını. Nasıl lan? E nereye gideceğim ben ya? Ben nereye gideceğim abi? Ya severler Ricky ya. Allah Allah boş ver. Bunu yapalım. Nereye gidiyoruz? Ha buradan. Dur bir dur. Yumurta şimdi toplayalım. Çayı sonra inşa ederiz ya değil mi? Haydi. Haydi bakalım. Av mevsimi başlasın. beş tane yumurta toplayacağız. Her gün beş yumurta toplasak bayağı eder. Yerlerinize hazır. Baş. Yumurta toplayın. Dın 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 dın. Lan düştük. Aslan kalk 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 kalk. Al bakayım şunu. Tamam Allah düştüm. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Dur bakayım dur. Dur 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 şurada. Oo çok güzel çok güzel. Şeyi bulduk. Ana kaynağı bulduk. Dur. Dur dur ben alayım da. Bunlar bana sayılıyor mu? Hocam ben giderim vallahi. Yok dur. Lan kalk ayağa, kalk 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 kalk. Düşmanın vakti mi indi? Allah Allah. Bulduğum yumurta benimdir. Ama belli bir süre vermediler değil mi? Yani süre lan kalk ayağa kalk. Dur dur kalk dur.
Arkaya aslanım. Kalk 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 kalk. Bu neymiş? Buna bir şey yapabiliyor muyum ben? Topladılar lan hepsini. Oğlum onlar online oyuncu muydu acaba? Galiba öyleydi. Ah. Neyse. Ya kardeş sen eğil, tamam mı? Böyle sakin sakin gidelim. Belli ki hep düşeceğim. Heh. Tamam. on dört yumurta bence hiç fena değil. on tane oradandı. Kaldı geriye yirmi altı tane. on dört yumurta boru mu? Allah Allah. Dur. Bunları da ekleyeyim. Alttan bir saldırı dalgası mı geldi lan? Birbirine mi saldırdı? Ne oluyor? Konuşalım. Bunlar neymiş lan? Süs kurdelesi nadir. Renkli mürekkep nadir. Tavşan yemek nadir. Tamam. Birix ile konuşmadan önce benim üstüm dolmak üzere. Bunlar ne işe yarıyor acaba ya? Ha, üstüme yerleştirmek için öylesine. E, güzel. Direkt kullanabildiğim bir şey değil. Muhtemelen üste koyuyorumdur. Ya da üstte tavşan varsa belki onlara veriyorumdur. Tavşan çayı ne işe yarıyor bilmiyorum. Briggs adamım. Sonunda erkek. Ne oluyor lan? Sepeti fuara götür, Paskalya sepetini koru. Hocam mahvederim onlar demeden önce. Önce ben bu görevi bir şey edeyim, takip edeyim. Bu mudur? Ha. Tabanca işleri diyorsun. Ha, dur bir. Evet, anlam bu niye dön? Aa bak burada şeyler varmış. Güzelmiş abi. Bu neymiş abi? Kutu dolusu kaynak. İyiymiş abi bu ya. Dur ben bir daha gitmek istiyorum. Ha dur. Kabul etmek. dokuz tane toplarım ben ya. İnşallah toplarım yani.
Yerlerinize. Hazır. Yumurta toplayın. Haydi. Dur dur. Heh, dur. Şu bir. Şu iki. Üç. Dört. Beş. Ha bak şuranın ötesi hep yumurta. Kalk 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 kalk. Altı ben aldım. Verir miyim lan? Yedirmezler oğlum. Yedi. Sekiz. Ah be, hepsini aldılar. Lanet girsin. Gene de bu aldıklarım benim değil mi? Yani benim. Benim değil mi bu aldıklarım? Hacım bunlar hala benim değil mi? Bak veririm ha. Ya yumurta bende kalsın da o ödül de sizde kalsın ya, boş ver. Ekle. on sekiz tane kaldı haydi. Şimdi gidip biraz ateş edeceğim. Geç abisi. Orada bir tehlike var. Oo. Dur bakayım. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor hacı? Ha. Tehlike derken birileri bana bir şey atıyor değil mi? Ah be, yandık. Haydut geliyor lan. Lan. Şerefsize bak sen. Dur bu silahı burada harcamayayım. Bunu harcayalım. Eşşoğluna bak sen ya. Allah Allah. üç beş önemli değil ama haydut geliyor. Yat aşağı. Bırakır mı Anadolu şeyi, kovboyu? Allah Allah. İte, aşağı kesebiliyor muyum acaba? La aileleri bir daha bekliyor beni. Çomar. Çomar kendine yaza gittim. Nişancı diyor. Ya lan. Eşşoğlusuna bak ya. Siz kim köpek benim elimdeki paketi alacaksınız? Hayırdır? Ne oluyoruz ya?
Oğlum bak. Seni var sahibini şikayet ederim ha. Bak lan. Sizi var ya pis ederim ha. Benim Pascal yumurtamı benden başka hiç kimsecikler alamaz. Bu benim Paskalya yumurtam bir kere. Heh. Panayıra getirdim. Daha doğrusu fuara getirdim. Oradan alırsınız siz artık. Ben göre bunları almadım ya. Benim ödülümü bunlar vermesi gerekiyor. Omar. Bayağı bir şey var lan burada. Bayağı bir online oyuncu var. Hadi bak. Çarkı fele çevir. Cile gel. Hadi bir çark çevirelim. Çarkı felek. Jeton mu istiyor? Bende kaç tane var? Nasıl bende bir tane var ya? Ben şeydeki almadım mı acaba? Ya beş Paskalya yumurtasını verme bana ya. Neyse. Bende nasıl bir tane çip var ya? Ödül kutuma ben bakayım. Bende şanslı çip olacaktı çünkü. Ben bilmez miyim kendimi ya? Peki bakayım. Ben çip, e, çark çevireceğim. Çekilin. Çevir. Haydi at, haydi at, haydi at, haydi at, haydi. Aa, para da olur lan. Ama ben atı istiyordum ya. Azıcık daha dönseydim. At şu an benim. Azıcık daha ya. Evet, şansımız da böyleymiş. yirmi beş dolar karşılığında mı alacağım ben bunu? Ek bir değerini satın almak istediğine emin misin? Oo, çok yok. Öyle bir şey yok. Yani paraya neler neler aldım. Şimdi görevimiz neymiş? Kahrolsa yaş öf. Öfkeli Jackalo hikayeleri bütün ziyaretçileri korkutup kaçıracak. Jackalope. Alnının ortasına iki tane çat çut vurdum muydu? Aklı başına geldi. Bu kimmiş lan? Nick Pumpo. Reis sen kimsin? Duydum. Eee.
Allah Allah. Neyse dur bakalım şunları ben bekleyeyim. Oo çok iyi oldu çok. Biraz daha eklersen tavşan kulakları ve yirmi beş dolar alacağım. yirmi beş sent. Şimdi yan görevimiz neymiş? Bir gün on altı saat kadar beklemem gerekiyor. Abi minimum mu? Tavşan yumurtası etkinliği on Nisan'da başladığında göreve devam edebilirsin. Ha, daha etkinlik başlamadığı için beklemem gerekiyor. Seninle bir işim kalmadı. Sen de bana o görev verdin. Tamam. Sen bana bir şey verecek misin? Dikkatli olun, ücretsiz yumurtaları avlayanlar bir yerlerde. on beş şey diyor. Bunlardan ben nerede denesem mi ki ya? Yok ya, boş boş yürüyoruz orada. Belki canım sıkılırsa ben daha sonra bunu denerim. Hocam sen ne veriyorsun? Az benim orada paramı gasp ediyorlardı zorla. Neyse. Ne kazanmışız? Bronz balta, bronz kazma, demir kazmaları var. Bağlantı elemanları var. Tamam ya. Bu bölüm böyle bir bölüm olsun. Panayır'ı gördük. Panayır'ı gezdik. Kim etkinlikler iki gün sonraymış. Bir dakika bir şey açıldı şurada. Kanyon Trails yarışması başladı. Ruh Mahsi yarışması başladı. Yarışmalar varmış lan. Bayağı etkinlik bölümündeyiz herhalde biz. Oo, birinci evvellerine bak. Ben kaçıncıyım? Allah bilir kaçıncıyım. Katılmak için üç bin dokuz yüz puan kazanmam gerekiyor. Katılmak için yani. Kazanmaya boş ver, katılmak için. Oha! Katılmak için bunlar bak. Düşün. Neyse. Bu bölüm böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu Paskalya şeyleri, avlanmaları.